Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Birinci olarak şuradan bir beğeni ve abone olursanız çok sevinirim. Hemen konuya geçiyorum. Bu videoda üreten bir şirket olmayı, üretimin topluma faydalarını, alsat işindeki sıkıntıları ve problemleri size anlatacağım. Şimdi birinci olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Alsat işinde para var. Hatta almadan sat işinde bile para var. Fakat bu sürdürülebilir olsa bile belli yerden sonra topluma olan çok büyük sıkıntıları var. Şimdi bunları birer birer anlatacağım. Kendi işimden alsat işinin ne kadar karlı olduğunu anlatmak istiyorum. Alsat işine karşı değilim ama mesafeliyim. Şimdi birinci olarak ben bir ürün üretiyorum. Kitap ayracı üretiyorum. Ben bunu toptan verdiğim fiyat altı lira. Bu tarihe göre arkadaşlar, yarın öbür gün benden sipariş geçen olursa bilginiz olsun. altı lira. Ben bu altı liranın içerisinden ham madde parasını, emeğimi ve aynı zamanda karımı alıyorum. Bu altı liranın içinde hepsi. Bu altı liraya vermiş olduğum ürün yirmi liraya satılıyor. Peki yirmi liraya satılan bu üründen alan kişi memnun mu, alıp satan kişi memnun mu? O da memnun olmuyor. Yani olanlar da var tabii de olmuyorlar. Çünkü ticarette hep bir yetmeme noktası vardır. Yetme noktasına sahip olabilmek, yetinme noktasına sahip olabilmek bir ürün ortaya koyduğundaki o mutluluktan kaynaklanır. Bu olayın psikolojik noktası. Gelelim diğer noktalarına. Ama ilk önce üretimin faydası, topluma ve insanlara faydasından bahsetmem gerekiyor. Niye üreten bir şirket kurmamız gerektiğini bahsetmem gerekiyor arkadaşlar. Birinci olarak ben üreten bir şirket kurdum. Üretmeyi amaçlayan bir şirket kurdum. Çok büyük ürünler, çok şatafatlı ya da çok topluma destek olan, topluma faydalı olan ürünler üretmiyorum. Ama bir üretim tesisi kurdum. Buradan da üreterek devam ediyorum. Üretimin bizim toplumumuza ne gibi faydaları var? Alsat'ın ne gibi zararları var? Alsat bugün yurt dışından, Çin'den herhangi bir ürünü, mesela buradaki şu ürünü aldık. Buradaki memleketimize satmaya başladık. Bunu yurt dışından üçe aldık. Benim e, buradaki memleketimdeki insanlara yirmiye satmaya başladık. Çok güzel kar ediyoruz. Cebimiz doldu, kasamız doldu, başka ürünler getirdik, başka ürünler getirdik. Arabalarımızın markası değişti, arsalarımız değişti, yediğimiz içtiğimiz yerler değişti, gittiğimiz tatiller değişti ama bize bu yetmiyor arkadaşlar. Biz devam ediyoruz bu şekilde yapmaya ve toplumun, yani ülkemdeki, ülkemizdeki insanların cebindeki parayı kendi cebimize dolduruyoruz.
Ve ondan sonra kendimizi kandırma psikolojisine girerek görmüyor musunuz canım benim yüz tane çalışanım var. Benim beş yüz tane çalışanım var. O beş yüz tane çalışanla beraber geri kalan seksen milyonun da cebinden para alıyorsun. Bu birinci meselemiz. İkinci meselemize geçelim. Üretim eğer kendi elinizde değilse belli bir zaman sonra size dur diyebilirler. Artık sana ürün satmıyorum diyebilirler. Vergiler çok yükseldiğinde üzülürsünüz. Ee, yurt dışına satma yasağı geldiğinde canınız sıkılır. Cebinizden para gider. Ama üretim tesisi kurar, marka kurarsanız onlar size kota koyduklarında siz ülke olarak üretmeye devam edersiniz. Bu gerek kendi içimizdeki insanların ihtiyaçlarını karşılamak olsun, gerek yurt dışına. E tamam, e ben kendi memleketime satmayayım da yurt dışına satayım. Güzel. Oradan üç liraya aldım. Burada hiçbir katma değer koymadım. Hatta kargoyu bile ben yapmadım. Çin'den ürün çıktı. Almanya'ya, Amerika'ya ulaştı. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Evet, çok güzel. Ama bu ürünü ben piyasaya çıkarttım. Çinli bir arkadaşım ben. Çin, Çin çoğun olarak Çinli bir arkadaşım. Bu ürünü çıkarttım. Ama bu ürünün reklamının yapılması lazım. Ve Türkiye'de bir arkadaş var. Böyle değişik ürünler alıp satmayı seviyor. Hemen ona numune gönderdim. Arkadaş dedi ki bu muhteşem bir ürün. Ben bunu Avrupa'da çok iyi satarım. Bunu alıyor. Avrupa'da reklamını yapıyor, çabalıyor, emek harcıyor, reklam çalışması yapıyor. Ve satışları belli bir seviyeye geldiğinde bizim Çinli arkadaşlarımız, oradaki bazı kurnaz arkadaşlar, bu üretenlerden de olabilir, üretmeyenlerden de olabilir. Ya bu ürün çok iyi üretiliyor, biz buradan direkt olarak kendimiz satsak diyerek benim önüme geçebiliyorlar. Çünkü üç liraya sattıkları ürün aslında kendilerine daha düşük maliyetli oluşuyor. Ve gördüğünüz gibi ben sadece onların bir çalışanı, onların ürünlerini oraya pazarlayan bir pazarlamacısı oluyorum. Nefesim kesildi arkadaşlar. Lütfen kendimiz de üretebileceğimiz sistemler kuralım. Bu bir marka üretmek de olabilir. Evet, bunu gene biz oraya yaptıralım. Yaptırabiliriz. Burada nasıl yapacağına dair sistemimizi kuralım. Biz burada yüz tane üretelim, bin tanesini oradan alalım. Ve satışa devam edelim. Belli bir zaman sonra bize kota koymak istediklerine senden almıyorum, ben kendim üreteceğim diyerek kendimiz satmaya başlayalım. Dolayısıyla üreten biz olduğumuzda problemlerin bir sürü şeyi ortadan kalkıyor. Ve sadece kendi arkadaşlarımızın, kendi dostlarımızın, kendi vatandaşlarımızın, kendi ülkemizin parasını cebimize doldurmak zorunda değiliz. Üretelim, satalım. Alıp sattıktan sonra belli bir seviyeye gelelim. Evet, karşı değilim. Sermaye oluşturmak için al sat yapalım. Çok güzel.
Bir ürün bulalım, bunu alıp satalım. Türkiye'de, yurt dışında fark etmez. Bir sermayemizi oluşturalım. Ondan sonra da bunun çilesine düşelim. Arabalarımızı, tatillerimizi büyütmek yerine ülkemizi büyütelim ya. Bu çok zor değil arkadaşlar. Bakın ben milliyetçilik adına bunu söylemiyorum. Toplum adına söylüyorum. Bunu da yaptık. Devam edelim. Gördüğünüz gibi üretimin memleketimize tek bir açıdan faydası yok. Zorlukları çok fazla. Bugün üretmeye çalıştığınızda herhangi bir destek çok fazla bulamazsınız. Bugün üretmeye çalıştığınızda önünüze çıkacak sıkıntılar çok fazla olacaktır. Bugün üretmeye çalıştığınızda sizin karşınızda duracak, size engel olmaya çalışacak bir sürü insan olacaktır. Ama madem bir hani artık seviyeye geldiniz, madem biraz para kazandınız, bunu değerlendirin, ortaya siz de bir şey koyun. O yüzden üretici bir ülke olmak, üreten bir ülke olmak adına yaptığınız alsat işlerinden sonra muhakkak artık bu seviyeye geçmenizi istiyorum. Geçmenizi talep ediyorum. Geçmenizi artık emrediyorum yani. Bu video ilerleyen süreçte karşınıza çıktığında aklınızın köşesinde izlediğiniz bu video kalsın. Parayı kazandıktan sonra bu ülkeye bir yatırım yapın. Bu ülkeye bir çaba koyun. Bu ülkeye bir emek harcayın arkadaşlar. Benim burada küçük bir nüans hakkında da size söylemek istediğim bazı şeyler var. Bazı yazar çizer tayfası, bazı televizyoncu tayfa, bazı YouTuber'lar paralarınızı bizim, paralarını bizim ülkemizden kazanmalarına rağmen yurt dışından burayı kötüleyerek para kazanmaya devam ediyorlar. Hatta link paylaşıyorlar. Hatta neydi onun ismi, bana destek olun, yorum yapın diye kendilerini yırtıyorlar. Ve paralarını buradan alıp yurt dışında yaşıyorlar. Yurt dışında yaşamaya da karşı değilim. İstediğiniz her yerde yaşayabilirsiniz. Dünya artık global bir dünyadayız. Herkes her yerde her istediğini yapabilecek bir seviyeye geldi. Ama buradan kazanıp buraya hakaret ederek orada hayatınızı yaşamayın ya. Biz izleyenler de buna taviz göstermeyelim. En azından bir yorum yapalım. En azından bir bir beğeni, aboneyi eksiltelim ya. Çok zor değil. O kadar çok kanal var. Onlardan devam edin. Bu da ikinci bir nokta olmasını istiyorum. Bu da sizden bir ricam. Yani benim sayfamı takip eden, abone olan insanlardan bir ricam. Üreten bir şirket kurabilmek için eğer aklınızda bir fikir varsa, bunu nasıl üreteceğim ben ya? Ya da ben nasıl daha farklı bir işi büyütebilirim diyorsanız, Yorum yapabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yorumlara cevap vereceğim. Hatta bazı yorumlar üzerinden de video çekebilirim. İşlerim çok yoğun. Sesim çok kötü, kusura bakmayın. Şu an makineler çalışıyor. Birazdan gidip onlarla uğraşacağım tekrar. Bu videoyu eğer vaktim olursa bugün paylaşacağım, olmazsa yarın artık. Ama sizden bir ricam var. İş kurmak istediğinizde bir dükkan açmak da olabilir, bir şirket kurmak da olabilir, bir üretim tesisi kurmak da olabilir, al sat işi bile olabilir. Hepsinde geleceği hedefleyerek sadece parayı ana karakter olarak almayın. Üretim olarak devam edin. Bakın arkadaşlar, şirket kurmanın, iş kurmanın zor olduğunu size söylüyorum. Yani hayal değil bu. Hayal e, böyle neydi onun ismi, çok basit bir şekilde rüya gibi bir ortam bulmayacaksınız karşınızda. Ama çabalarsanız muhakkak bir yerlere gelirsiniz. Bakın etrafınızda görüyorsunuzdur. Asgari ücretli araba alabilenler var. Kağıt toplayarak kendini üst seviyelere çıkartıp şirket kurabilenler var. Bunlar hayallerle yaptılar bunu. Hayal ettiler, çabaladılar, emek harcadılar ve zorluklarla üzerinden gele gele o işlerini kurdular. Kimseyi hor görmeyin. Ellerindeki kirli tırnaklarla insanlar çabalayarak, emekleriyle, alın terleriyle bir yerlere geldiler. Siz de üreterek, ürettiğinizi daha çok insana satarak, ürettiğinizi insanlara bir fayda oluşturarak bütün dünyaya pazarlayabilirsiniz. Bakın şu anda ben bir limited şirket sahibiyim. Burası benim bürom. Arkamda gördüğünüz yerde bir tane zeytin tenekesi var. Bir tane tatlı kabağı var. Bal kabağı var. Ve ben buradan utanmıyorum. Bu görüntüden, bu hareketten utanmıyorum. Bunlar benim temellerimi oluşturan şeyler. Ben bunlar olmasaydı bugün buraya gelemezdim. Nereye geldim? Ben gerçekten on yıl içerisinde o kadar çok karşıma çıkmış sıkıntıya rağmen güzel bir şirket kurdum. Bir sürü insana e, imkan sağladım. Ve az önce söylediğim gibi bir sürü imkan benim üretmiş olduğum insan, benim üretmiş olduğum ürünlerle bir sürü insan para kazandı. Ve gerçekten batmaktan kurtulan insanlar oldu. Gerçekten seviyesini bir üste çıkaran insanlar oldu. Bu yarın öbür gün sizde de olacak. Ben burada açtım, fikirlerimi, yapmak, yapmak istediklerimi anlatmak istiyorum. Bazı şeyler parasız şekilde çok zor oluyor arkadaşlar. Bugün bir dükkan açtığınızda, bir şirket kurduğunuzda, bir girişime kalkıştığınızda onu yapmanız çok uzun yıllar alabilir. Destekler bulun. Kendinize yol arkadaşları bulun. Ortak bulun demiyorum. Yol arkadaşı bulun.
Siz bir bant üretirsiniz. Bantın içerisindeki karton malzemeyi üretecek başka bir firma vardır. İkiniz ortak bir temelde buluşursunuz. İkiniz beraber büyürsünüz. Bu bantları paketleyen bir makine yapan bir arkadaşınız vardır. Üç kişi hepiniz farklı ürünler üretseniz de, farklı yerlere farklı işler yapsanız da ortak bir ürün çıkartarak daha çok büyüyebilirsiniz. Bu ortak ürünü misal veriyorum. Bu bantı içindeki kartonu üreten arkadaş, dışındaki bantı üreten arkadaş, bu da bantların hepsini bir araya getirip şilinkleyen arkadaş, bir firma, yani üç farklı firmalar. Bunlar farklı, bant işinde farklı işler yapıyor. Karton işi farklı işler yapıyor. İşte şilink işi farklı işler yapıyor ama böyle bir ürün yaptınız, toplu paketlemeli bir iş yaptınız. Hepiniz buradan kazandığınız parayı yatırıma harcarsanız yarın öbür gün bu para diğer işlerinizden geçim, üretim, daha yükselme, bu iş sizin yatırımınız olursa yarın öbür gün karşınıza çıkacak büyük bir fabrikayı, büyük bir yatırımı, yurt dışındaki büyük bir girişim müjdesini siz başarabilirsiniz. Kimseye umut satmıyorum. Umut fakirin ekmeği. Umut aslanın ağzında arkadaşlar. Ekmekti ya, ekmek kalmadı. Artık aslanın ağzında umut var. O umudu söke söke alın arkadaşlar. Çabalayarak alın. Tırnaklarınızla alın ve almak için de elinizden geleni yapın. Bunun yanında da size en büyük tavsiyem, tekrar söylüyorum. Üreten işler kurun. Sadece para odaklı olmayın. Para işi kolay. Eğer, yani beni yanlış anlamayın da, para işi için sadece yapıyorsanız dolandırıcılık yapabilirsiniz. Tahminimce parayla uğraşmak istiyorsanız biraz zekisinizdir. Zekiyseniz insanları manipüle ederek onların ceplerindeki parayı alabilirsiniz. İlla ki bu ürünü alıp da satmaya çalışmayın. Dolandırın geçin ya. Çünkü yaptığınız zaten o. Eyvallah. Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı günler, hayırlı zamanlar. Allah'a emanet olun.